Romania and Takashi Eguchi from Japan, and they have different responsibility.
I was the one that published this back in 1999. I didn't really know enough about the Romans and the mountains, but now there's been a
Looking after communication and outreach. We have Akinwele, he is looking after all.
Jeomorfoloji çok genel anlamıyla yer şekilleri bilimi demek. Tüm yer şekillerinin oluşumu, gelişimiyle ilgileniyoruz ve bunlarda ortaya çıkan problemlerle ilgileniyoruz. Kapadokya dünyada bu tip oluşumlar, yer şekilleri için en güzel örneğe sahip olan yöre. Biliyorsunuz Erciyes'te Hasan Dağı arasında geniş bir alan, merkezinde de Nevşehir bulunuyor ve henüz daha araştırılmamış, bilimsel anlamda araştırılmamış pek çok yer de var. Turistik açıdan çok çekici. Bizim amacımız Bilimsel çalışmaları arttırmak, uluslararası çalışmaları arttırmak, ayrıca gelecek olan kişileri de burayı daha iyi tanıtabilmek ve bu tanıtımı tüm dünyaya yayabilmek. O yüzden bu sempozyum bizim için çok anlamlı oldu. Çünkü bu sempozyuma dünyanın her yerinden bilim insanı katılıyor. Yani şöyle bir bakacak olursak Güney Afrika'dan Kanada'ya, Japonya'dan Avustralya, Yeni Zelanda'ya kadar dünyanın her yerinden katılımcımız var. Şu anda 100'den fazla katılımcımız var. 70 kadar da Türkiye'den katılımcı var. O yüzden dediğim gibi bu alanın gerek bilimsel gerekse turizm açısından tanınmasında faydalı olacağına inanıyoruz ve gelecekte de bunları tekrarlamayı düşünüyoruz. Benim kendi şahsi çalışmam burada 20 yıldan fazla süredir devam ediyor ve son kabaca 10.000 yıl içerisindeki çevresel değişimleri araştırıyoruz. Yani bu peribacaların oluşumu, gelişimi ne şekilde gerçekleşmiş, bunda insan etkisinin önemi nedir, az mıdır, çok mudur, İklim değişimleri ne şekilde olmuş, bunları araştırdığımız bir çalışmamız var. Yani oluşumundan itibaren bakarsak hem doğal koşullar çok etkili peribacaların oluşmasında. Bazı dönemlerde tabii insan etkisi de artmış. Şöyle söyleyebilirim, insan etkisiyle bitki örtüsü zayıfladığı zaman doğal olarak erozyon artıyor. O yüzden bu oluşum hızlanıyor. Tabii bu oluşumun hızlanması bazı yaşlı peribacalarının da zarar görmesine yol açıyor. Ama bunun dışında tabii ki yeni oluşanlar da var. Önümüzdeki süreçte, jeolojik anlamdaki süreçte bu şey devam edecek tabii ki. Peri bacaları da oluşmaya devam edecek. Ama tabii ki bazı şeylerde insan etkisinin özellikle günümüzdeki bazı turizm aktivitelerinin iyi planlanmasında fayda var. Bilim biliyorsunuz sürekli gelişen bir özelliğe sahip. O yüzden tabii ki yeni araştırmalarla bunlar daha netleşiyor. İlk başlarda Erciyes ve Hasan Dağı'nın etkilerinin hakim olduğu düşünüyordu ama yeni araştırmalar bunların arasında kalan, bunların etkisini tabii ki hiçbir zaman reddedilmiyor. Büyük etkileri var ama arasında kalan bölgede ise çok sayıda küçük küçük volkanik alan var. Bunların da oluşturduğu pek çok şekil var Kapadokya'nın bugünkü halini almasında. O yüzden dediğim gibi sadece iki büyük dağa bağlayamayız. Arada pek çok şey var. Küçük volkanik oluşumda bulunmakta. Bir görevimiz de bu tabii ki, yani sadece araştırma değil, eğitime de katkıda bulunmak bir görevimiz. Yeni araştırmaların sonuçları eklenerek tanıtılabilir. Böylece güncellenmiş olur bilgi. Çünkü bilgi hiçbir zaman sabit kalan bir şey değil. O yüzden güncellenmesi gerekiyor. Dediğim gibi yeni teknolojiler gelişiyor araştırmalarda, yeni metotlar bulunuyor. Bunlarla çok daha detaylı araştırmalar yapabiliyorsunuz. Dünyada hiçbir volkana tamamen ölü diyemezsiniz.
Binlerce yıl sonra bile canlanabiliyor. O yüzden bu olabilir tabii ama dediğim gibi yakın bir zamanda, yani bizim kuşağımız, bizden sonraki en az birkaç kuşak daha bunu görmeyecektir tahmin ediyorum. Ki aslında bu bahsettiğimiz volkanik olaylar da jeolojik hareketliliğe bağlı. Yani bu faylarla ya da daha Türkçe adıyla kırıklarla ilgili. Olabilir ama buradaki şeylerin, fayların deprem üretme potansiyeli son depremde olan mesela bir Doğu Anadolu fayı ya da Kuzey Anadolu fayı gibi büyük değil. Çok yıkıcı, çok büyük zararlar verici bir boyutta deprem beklenmez.